Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
UEFA Konferans Ligi'nde Basel ile Trabzonspor karşı karşıya geliyor. Son maçında Servette ile iki iki berabere kalan Basel ilk maçta Trabzonspor'a bir sıfır kaybetmişti. Taraftarı önünde etkili bir oyunla Larsen'in golüyle bir sıfır kazanan Trabzonspor deplasmanda avantajını kullanıp turu geçmek istiyor. İlk maçta olduğu gibi yine zorlu bir karşılaşma olmasını bekliyorum. İlk yarı dengeli geçer. I X bir nokta doksan yirmi üç sıfır sıfır.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.